Merhaba arkadaşlar, bugün size AC/DC'den Thunderstruck şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar öncelikle şarkımızı pena kullanmadan çalacağız. Gerçi Angus Young bu şarkıda bazen pena kullanıyor, bazen kullanmıyor. Ben pena kullanmadan nasıl çalınır onu göstereceğim size. İlk önce şarkımız tamamıyla 5. telde geçiyor. 5. teli önce bir kere boş basıyoruz parmağımızla. Daha sonra zaten sadece klavyeyi kullanarak çalacağız şarkıyı. Bu gövdede işimiz olmayacak. İlk olarak bir kere bastık. Daha sonra 5. telde demiştim hep. 4. perde boş. 4'e bastık. Çekerek bıraktık. Daha sonra 4 ve 7. Bu iki perde arasında gidip geleceğiz. Şöyle yavaşça gösteriyorum. Bunu 8 kere takladıktan sonra 5 ve 8'e geçiyoruz. Bunu da 8. Sonra tekrar 8 kere 4, 7. Sonra 8 kere 5, 8. Bunu ikişer kez 8'er defa çaldıktan sonra ya serçe parmağımız ya da yüzük parmağımızla başlayabiliriz. Hangisi rahatınıza gelirse. 12. Tekrar aynı şekilde. Burada nasılsa burada da böyle. 12'yi basıp çektik. Daha sonra 10. Daha sonra 9.
Yani 12, 10, 9, 10, 9. Bir daha gösteriyorum. 12, 10, 9, 10, 9. Daha sonra 7. Sonra tekrar 9. Baştan geliyoruz. Perde isimlerini söyleyerek gidelim isterseniz daha rahat olur. 12, 10, 9, 10, 9, 7, 9. Daha sonra 5 ve 7. Buraya kadar tekrar yavaş yavaş gidelim. Tekrar yavaşça gidiyorum. Perde isimlerini sayarak. 12, 9, pardon 12, 10, 9, 10, 9, 7, 9, 5, 7. Daha sonra 4. Buraya kadar gelelim mi tekrar? Daha sonra 4'ü bastıktan sonra 4, 5, 4, 5, 4, 5, 4, 5. Tekrar geliyoruz. En son 4 ile bitiyor ve tekrar 12'den başlıyor. Özür dilerim. Tekrar baştan başlıyorum. Ritmi biraz hızlandıracağız burada. Tabi bu çalışmayla olacak bir şey. Sürekli çalışırsanız eliniz bu hıza ulaşır. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.